Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine
sadakatla bağlı kalacağıma,
sadakatla bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
milletimin hizmetinde olarak
milletimin hizmetinde olarak
tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak
tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak
uygulayacağıma,
uygulayacağıma,
Türk milletinin
Türk milletinin milli ahlaki, insani,
milli ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip
manevi ve kültürel değerlerini benimseyip
koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma,
koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan haklarına
insan haklarına
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan
milli demokratik,
milli demokratik, laik
laik bir hukuk devleti olan
bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarını bilerek
görev ve sorumluluklarını bilerek
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Her kim küfür gerektiren bir sözü söylese, kalbinden inansın inanmasın, sırf bu söz nedeniyle kafir olur, küfre girer. Bakın Efendimizin buyurduğu üzere Allah o gece dedi ki men kâle bi nev'i keza ve keza, her kim biz falanca yıldız sayesinde yağmura kavuştuk, her kim böyle demişse men kâle keza ve keza, bu sözü söylemişse o kafirun bi ve mu'minun bil kevkebi, beni inkar etmiş, yıldıza iman etmiştir diyor. İslam alimlerimiz ehli sünnet olarak şunu kurallaştırmışlar. Bir insan küfrü gerektiren, şirki gerektiren bir sözü sadece telaffuz etse, kalbinden bunu inkar etse bile, kalbiyle o sözün mahiyetine, içeriğine inanmasa bile, kesinlikle o sözü telaffuz etmesiyle kafir olur. İkrah yoksa eğer. Şimdi bu adamlar küfrü gerektiren bir sözü söylediler. Belki sorsan ya yağmuru bu yıldız mı yağdırıyor? Yok kardeşim diyebilirler. Burası bizim için önemli değil. Kim bu sözü söylerse o adam Allah'ı inkar etmiş, o yıldıza iman etmiş kabul edilir. Bu da bu rivayetten çıkaracağımız bir derstir. Şimdi Biz bunu halkımıza söylediğimiz zaman bize diyorlar ki kardeşim biz böyle bir söz söylemekle hemen kafir olur muyuz hiç ya? Yani ben dedim ki evet ben demokrasiyi kabul ediyorum. Laikliği kabul ediyorum. Anayasaya bağlı kalacağım. Anayasayı özümseyeceğim. Laikliği, demokrasiyi özümseyeceğim ve bunu halkıma özümseteceğim üzere namusum ve şerefim adına and içerim. Bunu diyorlar mı demiyorlar mı? Bunu diyorlar. Sen böyle dediğin zaman adam diyor ki kardeşim bir demokrasiyi kabul ediyorum demekle, laikliği kabul ediyorum demekle kafir olur muyum hiç? Böyle bir şey olur mu? Evet, bal gibi olur. Bu adamlar da sadece yıldız sayesinde yağmura kavuştuk dediler. Bunu dediler, Allah onları kafir kabul etti.